Bir gün bir padişah varmış ve veziriyle birlikte kılıç talimi yapıyorlarmış. Bunlar talim yaparken vezir yanlışlıkla kılıçla vuruyor ve padişahın parmağını kesiyor. Padişah bu duruma çok sinirleniyor ve vezire bağırmaya başlıyor. Vezir çok sakin bir şekilde vardır bir hikmeti diyor ve padişahı sakinleştirmeye çalışıyor. Ama padişah tam tersine daha da çok sinirleniyor ve vezirin tutuklanma emrini veriyor. Günler geçiyor ve padişah iyileşiyor. Bir gün askerleriyle birlikte ormana ava giderken onlardan bayağı bir uzaklaşıyor ve bu esnada vahşi bir kabile tarafından yakalanıyor. Bu kabilenin insanları sadece yabancı insanları avlayıp ve insan eti yiyorlarmış. Ama tek şartları varmış, yakaladıkları insanın bütün organlarının sağlam olması gerekiyormuş. Ve padişahın bir parmağı kesik olduğu için onu serbest bırakıyorlar. Padişah döndüğünde vezire bu hikayeyi anlatıyor ve ona bir soru soruyor. Diyor ki, senin hapiste olduğunun hikmeti ne o zaman? Vezir diyor ki, benim burada olmamın hikmeti organlarımın hepsinin sağlam olmasıdır. Eğer ki ben de sizinle gelseydim muhtemelen beni öldüreceklerdi. Bu hikayeyi anlatmaktan amacım sana şunu demek istiyorum dostum. Hayatının en zor günlerinde bile, en zor anlarında bile Allah'a güven. Çünkü aldığın her darbede, aldığın her yarada ve gördüğün her şerde bizim göremediğimiz bir hayır vardır. Bunu sakın unutma.